Neşe Bulma Oyunu, The Joy Finding Game. Hey selam, haydi seninle bir oyun oynayalım. Benim adım Pıtırcık. Seninle oynamak için buraya zıplayarak geldim. Oyunumuzun adı Neşe Bulma Oyunu. Bazen herkes biraz somurtkan hisseder, değil mi? Tıpkı şu anki arkadaşımız, Huzur gibi. Merhaba Huzur, dedi Pıtırcık fısıltıyla. Neden bu kadar yavaşsın? Biraz üzgün mü görünüyorsun? Huzur kıpırdayıp kaskatı kesildi. Evet Pıtırcık, diye mırıldandı Huzur. Bugün havanın rengi bana biraz gri gibi geldi. Gri hava beni biraz yavaşlatıyor. Pıtırcık hemen zıplamaya başladı. O zaman hemen neşe bulma oyununa başlayalım. Gri havayı mutlu turuncu bir havaya çevirelim. Oyunun ilk adımı, etrafa bak ve sana cıvıl cıvıl hissettiren bir şey bul. Haydi Huzur, ilk sen başla. Huzur küçük antenlerini salladı. Sanırım şu kırmızı uğur böceği beni biraz kıpır kıpır hissettirdi. Onun benekleri çok neşeli. Pıtırcık ellerini çırptı. Yaşasın, kırmızı uğur böceğinden biraz kıpır kıpır neşe bulduk. Şimdi sıra bende. Ben de o büyük tatlı mavi su damlasını buluyorum. Mavi su damlası bana serin ve sakin bir his verdi. Gördün mü Huzur? Artık sen de daha az gri hissediyorsun. Unutma, eğer bir gün kendini biraz gri hissedersen, etrafına bak ve cıvıl cıvıl renkli bir şey bul. Neşe bulma oyunu her zaman işe yarar.